Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Mayıs ayı kariyer açılımınızda halihazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Peki. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımızın Mayıs ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini Mayıs ayı Akrep Burcu partnerin enerjilerini de sevgiyle aldım, kabul ettim. Yeter o kadar arkadaşlar. Bakalım gerekirse destek isterim. Evet. Şimdi burada bir yol ayrımına gelinmiş arkadaşlar. Yani tekrar bu saatten sonra partnerlerin ne yapacağı, ne yöne gideceği kendi irade alanlarıdır. Ben bilemem ama ben burada bir yol ayrımına gelinmiş olduğunu görüyorum. Size bütün kavuşumları ve çarpışmaları aktarıyor olacağım. Şimdi ilk etapta burada çok güzel bir kavuşum var. Burada sevgili Akrep Burcu, sizin bu ilişkinin içerisinde ne kadar bir çocuk gibi şen, mutlu, içinizdeki çocuğa kadar şifalanmış hissettiğiniz, beslendiğinizi hissediyorsunuz. Burada her şey aydınlık, her şey belirgin, sıcacık hissediyorsunuz, mutlusunuz, huzurlusunuz, keyiflisiniz, başarılı hissediyorsunuz, güven içinde hissediyorsunuz.
Karşınızdaki bireyin de zaten ilişkinin içerisinde, yani sizin böyle hissetmenize sebep olan duruş zaten burada. Cinsiyeti ne olursa olsun besleyici bir enerjiyle açığa çıktığını görüyoruz burada. Yani ilişkide hem ilişkide bolluk bereketi çoğaltmak, hem sizi beslemek duygusal olarak manen <clears throat> şefkatli, hoşgörülü, sevgi dolu bir yapıyla açığa çıktığını görüyoruz burada. Harika bir kavuşum değil mi? Fakat burada şimdi benim burada göremediğim ne var bilmiyorum. Çünkü bu şahsi bir açılım değil. Uzun uzun bir video olmasını da istemediğim için sınırlı enerji alıyorum. Fakat bu bir noktada bir dağılma yaşadı. Ama o sebepten ama bu sebepten buradaki huzur, mutluluk, bir aradalık, paylaşım, canlılık bir dağılma yaşadı. Ve o dağılmanın ardından sizin burada bir başlangıç yapma isteğinizi görüyoruz. Tekrar amatör bir ruhla bu ilişkinin içerisinde şansınızı denemek istediniz burada. Burada işte zar kartı bunu anlatıyor. Yani denemeye değer dediniz tekrar. Çünkü aslında bilinçaltınızdaki hoş sohbet, bir aradalık, paylaşım, o kadar mutluluk dolu bir paylaşım enerjisi var ki burada, burası gibi işte. Burada da bu ilişkinin içerisinde çıkışta da görüyoruz bunu zaten. Nimetlerle dolu bir enerjiyle, güzelliklere doğru eylem gücünüzün yüksek olduğu bir ilerleyişi arzuladığınızı da görüyoruz burada. Tamamen güzelliklere doğru ilerleme isteği diyelim. Ama çıkışta bir şeyler farklı ilerliyor burada. Şimdi burada siz tekrar amatör bir ruhla stabil bir şey inşa etmek için bir başlangıç yapma arzusu duyuyorsunuz. Burada bir şey paralandı, parçalandı arada belli ki. Ki tekrar bir başlangıç yapma gereği duyuldu. Burada ise karşınızdaki kişinin canı sıkkın. İlişkinin içerisinde duygusal iştahı yok, keyifsiz hissediyor, umutsuz hissediyor, cansız hissediyor, bezgin hissediyor, motivasyonu yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, canım sıkkın gibi bir duygusal varoluşa sahip. Güçlü çarpışır tabii burası. Çünkü burası çok hedef odaklı, burası çok adanmış, burası çok güçlü bir şeyler inşa etmeye çok kararlı bir yapıya sahipken burası duygusal anlamda pesimist bir durumda, depresif bir durumda, uyumsuz enerjiler. Ve burada bir konuşma yapıldığını görüyoruz artık. Siz burada karşınızdaki bireyle biraz didaktik, biraz net, gerçekçi bir iletişim kuruyorsunuz. Bu şu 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 sebepten olabilir, şu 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 sebepten olamaz, kabul edilebilir, kabul edilemez, siyah beyaz gibi gerçekçi, net ama katı bir iletişim vardır burada. Belirli sınırlar belirliyorsunuz muhtemelen.
Belirli tavırlarıyla ilgili, duruşuyla ilgili, ilişkinin içerisinde varoluşuyla ilgili sizin sınırlarınızı ihlal eden konular her ne ise dile getiriyorsunuz burada. Karşınızdaki birey yorgun hissediyor. Yani ilişkinin içerisinde ona tedirginlik veren, huzursuzluk veren, onu strese sokan bir sürü yük oluşmuş artık. Ben bu ilişkinin içerisinde yük hissediyorum. Ben bu ilişkinin içerisinde 100 kilo yükle yokuş yukarı yürüyor gibi hissediyorum diyen bir yapı var burada. Manevi yük, zihinsel yük ya da ilişkinin sorumluluğunun yükü, kim bilir ne. Şimdi burada ne var? Yüzük kartı var. Yüzük kartı genel anlamda bağlılığı ve sadakati temsil eden bir sembolizasyon. Yani illa evlilik, mevlilik vesaire olması gerekmez. Kalpten kalbe kontrat, bağlılık, sadakat. Ama anladığım kadarıyla bu konuda titreşimi düşük karşınızdaki bireyin. Yani bu güçlü sadakat, güçlü bağlılık enerjisini açığa çıkaramamış olduğunu görüyoruz. Hem burada görüyoruz, <clears throat> hem burada görüyoruz bütün kartlarda. Şimdi burada sizin halen daha umudunuz var. Halen daha ilişkide bir şeyler dengelenebilir, ilişki şifalanabilir, parlak bir ilişki inşa edebiliriz, düşlere kavuşabilirim vesaire vesaire. Burası sizin bilinçaltınızdaki güçlü umut ve inanç. Fakat karşınızdaki kişi başka bir yöne doğru ilerliyor. Tamamen alandan çıkmamış olabilir, ayrılık yaşanmamış olabilir ama zihinsel olarak farklı bir yöne doğru gittiğini görüyoruz burada. Yani yeterince açık değil mi? Burada bir kaya atlamış ve başka bir yöne doğru ilerleyen bir grup var. Siz burada arkasından bakıyorsunuz. Şimdi yani bir şekilde bu ilerleyiş şöyle açığa çıkar. Zihinsel anlamda çok kaotik hissetmeye başlamıştır birey ya da işte mücadele alanı vardır bunun öncesinde, güç savaşları vardır. Bireyler kazanamayacak, hiç kimsenin kazanamayacağı bir güç savaşına girer. Kazanma güdüsüyle hareket eden bir hal ve tutum açığa çıkar. İki kişinin de sorumluluğu olabilir burada. Bunun öncesinde 5 var, kılıç beşlisi. Kılıç beşlisinde duygular içselleştirilemez, yüzeyde kalınır, empati yoksunu oluruz, sağduyu yoksunu oluruz ve kazanma güdüsüyle hareket ederiz. Stratejik olabiliriz, entrikacı olabiliriz, kibirli olabiliriz, öfkeli olabiliriz vesaire. Belki kendisi de bu durumdaydı. Belki iki kişi eşit derecede bu enerjileri açığa çıkardı. Ben bilemem, siz daha iyi bilirsiniz burada ne yaşandığını. Fakat buradan ileriye doğru gitmeyiz. Benim için bu döngü tamamlandı.
Zihinsel olarak çok yoruldum. Artık daha salih bir zihin yapısıyla ilerlemeyi seçiyorum. Burada ne var zaten? Karanlık düşünceler, karanlık konuşmalar. Yani olumlu hissedemiyor bu ilişkinin içerisinde. Olumlu bir şekilde ne zihinsel olarak ne duygusal olarak olumlu bir şeyler hissedememiş olduğunu görüyoruz. Sizinle de karanlık konuşmalar yapmış olabilir. Kendi iç dünyasında da karanlık konuşmalar yapmış olabilir. Stratejik davranmış olabilir hatta. Burası stratejiyi, entrikayı vesaire de içerir. Yani arkadaşlar, yani şu an böyle bir durum var burada. Şu an böyle bir durum var. Şuraya doğrulama isteyeceğim. Burada neyle ilgili sınır belirliyorsunuz karşınızdaki bireye? O oldukça atıldıkları için, kararlı atıldıkları için alalım. Evet. İlişkinin içerisinde güvende hissetmek istiyorum. İlişkideki bolluk bereketi hissetmek istiyorum. İlişkinin nimetlerini hissetmek istiyorum. Şimdi burada aynı zamanda yani burası bedensel zevk, tensellik bunları da içerir. Yani nihayetinde sıcaklık, yakınlık bunları hissedemiyorsunuz belki ilişkinin içerisinde. Keyif var burada. Beş duyuyla keyif almak, güzel şeyler hissetmek, tatmak, koklamak, duymak, görmek bunları istiyorsunuz ilişkinin içerisinde. Bolluk, bereket ve güven, en azından güven. Bakın burada başlangıç zihniyetinizle aynı kart erginlik boyutu sadece aynı element. Burada stabil bir şey inşa etmek istemiştiniz. Burada stabil bir şey istediğinize ve nasıl bir stabillik istediğinize dair bir konuşma yapıyorsunuz. Burada diyorsunuz ki ilişkideki güzellikleri görmek istiyorum artık. Bir sürü adım attım, bir sürü eylemde bulundum. Bir sürü çaba sarf ettim bu ilişkiyle ilgili. Artık güzelliği, mucizesi, hediyesi her neyse onları görmek istiyorum. Burada da diyorsunuz ki artık bir daha iyi bir varoluşa, daha iyi bir ilişkinin açığa çıkmasıyla ilgili bir uyanış gerçekleşmesi gerekiyor. Karşınızdaki bireyle bu konuşmaları yapıyorsunuz. Daha iyi bir ilişki biçimi var. Daha adaletli, daha canlı, daha renkli, daha başarılı, daha dengeli bir ilişki biçimi var. Ya da belki karşınızdaki kişiye diyorsunuz ki senin bazı varoluş biçimlerini geride bırakman gerekiyor. Bu ilişkiye zarar veren bazı varoluş biçimlerin var. Hangi varoluş biçimlerinin ölüp gitmesine izin vermen gerekiyor ki bu ilişkiye bir hayrı olsun, bana bir hayrı olsun? Bunlar da olabilir. Çünkü bireyin <clears throat> alanında bir takım davranış kalıpları vesaire vardır özgürleşmesi gereken, uyanış gerçekleştirmesi gerekiyordur. Oradan uyanması gerekiyordur. Siz belki onu uyandırıyorsunuz bu anlamda. Uyan bak, bu davranışlar, bu tutumların ilişkiye zarar veriyor.
Bu tür konuşmalar yapılmış burada. Ama yormuş karşınızdaki kişiyi bu. Yani yük hissetmeye başlamış artık. İlişkinin içerisinde ayağını sürükleye sürükleye varoluş sergilediği bir hal var burada. Buradan itibaren dediğim gibi nereye ulaşır, ne olur bireyler bilir. Burada kapatacağım arkadaşlar okumayı. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.